Kısa ve öz. Yahu İsrail Başbakanı bugünlerde geldi. En fazla dursan işte yani 15-20 gün içerisinde. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ziyareti olarak geldi ve Tayyip Erdoğan da onu makama davet ederek siyasi konuşmalar, siyasi gündemler geldi. Veyahut da işte Ukrayna-Rusya savaşı falan filan derken benim anlamadığım bir şey var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan her yıl Ramazan ayında İsrail'in şiddetine maruz kalan Filistin halkı için İsrail Başbakanı ya yeter artık ya. Yani bu İslam'a bu kadar yani işkence, zulüm, zalimlik nedir? Artık yani bunu birazcık hiç olmasa artık bu senede yapmayın veya bir dahaki senelerde yapmayın, yeter artık demedi mi? İnsanın aklı durur. Sonradan İsrail Başbakanı gidiyor, Ramazan geliyor. Ya bugünlerin içindeydi bu. Sonra da patlak veriyor. Tabii ki sonuç olarak Filistin halkı İslamiyet'i yaşamak için, Müslümanla yaşamak için Kudüs'e gidiyor ve orada ibadet için seferber oluyor. Ve İsrail'in de bütün baskıları, bütün zulmü, bütün zalimliği, her şeyini gösteriyor. Bir gariplik var. Yani bir gariplik var. Bu kadar birbirlerine içtenlikle bağlı olan İsrail ve Türkiye ve onların liderleri birbirine sarmaş dolaş, makamlar ziyaret ediliyor, bunlar oluyor falan filan oluyor. Bir bakıyorsun İsrail Başbakanı gidiyor, hop. Ne oldu? Sonra da bizim çok affedersin Müslüman görünen gider AVM'lerde İsrail'in yiyeceklerini yer, içeceklerini içer, giyineceklerini yer, onlara para verir. Onların ürettikleri her şeyi alırlar, onları beslerler. Sonra da ellerine alırlar Filistin bayraklarını, sokaklara çıkarlar. Filistin halkı, Filistin halkı. İsrail'i de yerden yere vururlar. Lan sen besliyorsun onları lan. Lan onları sen besliyorsun. Ben Orhan Saygılı, hoşça kalın.